Dikkat! Teşvik bir boyunda kura çekecek pehlivanlara son çağrı. Çok acele er meydanına gel. Kura çekecek pehlivanlar. Çok acele er meydanına gelin.
En kötü puan ya orada.
Güçlerimizi lütfen kule hakem heyetinin önüne boşaltalım.
Herkes baktı. Herkes hakem komitesi arkada oynayacak ileride. Beş dakika bekleyin.
İbrahim.
Yenişi geç puan var abi. Ben böyle bir şey görmedim ki ya.
Ya puan da var zaten abi. Puan da var, puan.
Ya nasıl gerisi olacak? Burada daha abicim yok yani.
Ben böyle bir şey görmedim.
Şuna bakın ya.
Koruyor musunuz
Allah nasıl bakıyorsanız bakın ya. Şu güreşi açamıyorsunuz ya. elli tane adam var, bir güreşi veremiyorsunuz ya. Ağır çekimde yok mu? Çekim yok mu ağır çekimde?
Yendiğini söylüyorlar. Hala siz burada bir şeyi açıklayamıyorsunuz. Çünkü suç hakemimizde.
Geçen sene Faruk Koyuncu'yu yedin. Geçen sene Geçen sene Faruk Akkoyun'u yediniz. yirmi iki senedir ben bu er meydanındayım. Dört defa Kırkpınar başpehlivanı oldum bu sahada. Bu güreşi herkes kadar en iyi ben de bilirim. Ben kimsenin hakkını, hukukunu istemiyorum. Ama ben bir yıldır burada emek harcıyorum. Ben aşağıda görüntüyü ben de izledim. Eğer altın puanda bu güreş verilmediyse, Ali Gürbüz'le yaptığım müsabaka verilmiyorsa eğer, benim bir daha Kırkpınar'da güreşmeme gerek yok. Benim için Kırkpınar güreşleri bitmiştir. yirmi iki yıldır bu sahada güreş tutuyorum. Recep Kara'nın daha Kırkpınar'da güreş yapma işi bitmiştir. Hak, hukuk hiçbir şey yok burada. İstedikleri gibi oyun oynuyorlar. Ha, burada bir senenin emeğe gidiyor. Bir yılın emeği. Biz bir yıl gece gündüz çalışarak buraya hazırlanıyoruz. Ama bizim hakkımızı yemesinler. Ben senelerdir dopingli adamlarla uğraştım. Benim dört tane birinciliğimi yediler burada. Allah'a havale ediyorum bunlara. Benim için Recep Kara olarak Kırkpınar güreşi bu saatten sonra bitmiştir.
Ne diyorlar peki siz?
Bitmiştir. Şu güreşi ben de izledim. Ağır çekimle de izledim. Hepsini çağırdım. Şu güreşi eğer verdiyseniz Ali'ye, ben bu güreşi yapmama daha gerek yok. Hepsini tebrik ettim. Bravo. Güreşi katlettiler.
Ne dediler?
Ali Gürbüz galip geldi dediler. Ee, rakibin elini kaldırdı. Anons edildi. İş bitti. Ben daha bir şey demiyorum. Bu güreşi onlar kadar biz de biliyoruz. Daha konuşmaya da gerek yok. Bizim için Kırkpınar artık bitmiştir.